Hayatımın farklı dönemlerinde kaygı bozukluğu, depresyon, hatta obsesyon gibi birçok farklı teşhis aldım. Peki ben deli miyim acaba? Bu bozuklukları taşırken hayatıma nasıl devam ediyorum hala? Bir dönem kaçıp saklanarak ya da her şeyi kontrol altına almaya çalışarak ya da öyle yaptığımı zannederek mücadele edebileceğimi sandım. Tahmin edersiniz ki yanılmışım. Eğer içinde bulunmak istemediğim bir durumu kabul etmez, ondan kaçar ve görmezden gelirsem o sorunun çözülebileceğini sandım. Ama bu yaptığım her defasında o sorunun çığ gibi büyüyerek beni altında ezmesiyle sonuçlandı. Bir ara her şeyi kontrol edebileceğime inanmıştım. Bir şey olacaksa o şeyin çözümü de vardı. Yani bir gün hayat istemediğim bir yola girerse ben onu o yoldan çıkarabilirdim. Ama unuttuğum bir şey vardı. Hayatın bizim irademizin çok ötesinde olduğu. Bazen insan olarak kendimizi çok yukarıda bir yerde görüyoruz. Her şeyin ötesinde, bütün otoritelerin üzerinde. Ama bu büyük bir yanılgı. Her şeyi kontrol edemeyiz. Ben de bir süredir şuna inanmayı seçtim. Bir şey oluyorsa o şeyin olmasının mutlaka bir sebebi vardır. Bir gün bir yerde Portekizce bir söz gördüm. Tudo passa. Hatta öyle ki bunu vücuduma dövme yaptırdım. Anlamı ise şu. Her şey geçer. Evet, her şey geçer.